Motosiklet Vizyonu'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Pendik Enkal Motosiklet'teyiz. Şöyle içeri doğru girelim. Bu trafikten bir kurtulalım. Sizi çok güzel bir Japon'la tanıştıracağım. Her yerde bulamayacağınız, YouTube'da da çok fazla kaynak olmayan çok güzel bir Japon'la beraberiz bugün. Bugün biliyorsunuz Enkal Motosiklet'i nereden biliyorsunuz? Kanalı takip edenler bilir. N H T iki yüz, N H X vesaire, M M B suyu onları çektik burada. Kendileri Honda'nın aynı zamanda özel servisini açmışlardı yakın zamanda. Ben de bir bahar öncesi, e, hani sezon diyoruz ya, sezon öncesi bir sıvı bakımları vesaire dedim, bir motor tazelensin istedim. O süreçte de bir baktım içeride bayinin sahibi Enver abinin Versys altı yüz ellisi var. Normalde binle geliyordu, bini isteyecektim. Bugün o yokmuş. Kendisine söyledim, Enver abi dedim, bugün arkadaşlarımız için bunu o arada bize verir misin? Bir kaynak olsun izleyicilerimize. Hay hay kardeşim dedi. İstediğin yere gidebilirsin dedi. Anahtarı verdiler bana. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. Videoya giriş yapmadan önce sizlerden ne istiyorum? Bildiğiniz üzere abone ol, like at, yorum yap gibi tuşları orada kırmanızı rica ediyorum. Çünkü sizler için çok güzel bir motor çekeceğim. Heyecanlanıyorum. Sürüşe çıkmak istiyorum ama onun öncesinde teknik verileri burada hızlıca vereceğim. Özellikle sürüşünü merak ediyorum. Sizlere hissiyatımı aktarmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Çok güzel bir video sizleri bekliyor.
Take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Ve kameranın arkasına geçtim. Dışarıda çekemiyorum arkadaşlar. Dışarısı çünkü ana yol olduğu için çok fazla korna ve egzoz sesi var. Sizi boğmak istemediğim için e, mekanda çekeceğim. Sonrasında sürüşte beraber olacağız. Teknik verilerine geldiğimiz zaman arkadaşlar, şimdi bu orta sınıf bir touring. Hangi kitleye hitap ediyor öncelikle? iki yüz elli üç yüz C C kullanmış. Artık ben büyük bir motor arıyorum ama binliğe vesaireye de geçmeden önce bir gaz tepkisine alışayım, oralarda bir tecrübe edineyim diyen insanın motosiklet aradığı zaman baktığı bir sınıf arkadaşlar. altı yüz kırk dokuz C C hacimli paralel çift silindirli sekiz subaplı bloğu var arkadaşlar. Bu da bize altmış yedi beygir ve altmış bir Newton metre tork olarak gelmiş. Gaz kolunun yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Ben biraz size anlatmadan önce biliyorsunuz imkanım varsa anlatmadan önce her zaman kısa bir sürüş yaparım ki anlatırken detayları daha rahatça verebileyim. Gaz kolunun yumuşak olduğunu söylemeliyim. Bunu bir artı olarak yazıyorum. Çünkü niye? Hani dedik ya iki yüz elli üç yüz C C'den buraya geçecek olan adam için tamam normalde altmış yetmiş beygirler çok devasa rakamlar değildir. Ancak e, iki yüz elli C C ile üç yüz dört yüz C C ile de bir gaz tepkisinin aynı olmaması sebebiyle hani motorun kafaya geçmeme noktasında gaz kolunun yumuşak olmasını, gazın yumuşak olmasını beğendim.
Bak çek üçe mesela düş. Tamam hadi gidelim de diyor.
Yani sizin oynadığınız gaz ne kadarsa ben diyor onu yaparım. Bak görüyor musun? Yani öyle hani gaz elinize güzel yayılıyor derken hımbıl bir gaz tepkisinden bahsetmiyorum. Yapması gerekeni siz gaz açtığınızda da yapıyor. Onu da söyleyeyim. Yüksek devirde motor daha böyle bir tat veriyor, doğru. altı bin devirin üstünde vitesi düşürdüğünüzde daha böyle bir can geliyor. Alt devirleri o kadar sevdiğini söyleyemem. Gene toparlayıp yürüyor ama.
Şimdi ağırlık kısmına baktığımızda yüz doksan üç kiloluk, e, boş ağırlığı var. Bu konuda bazı hatalı bilgiler var. Boş ağırlığı arkadaşlar. Islak ağırlığı ise iki yüz on üç kilo. Bunun içinde yirmi bir litre deposu da var. İşte ıvırı zıvırı, antifrizi, bütün sıvılarında beraber iki yüz on üç kiloya ulaşan bir ağırlıktan bahsediyoruz. İlk başta böyle bir, e, seksen dört santimlik selesiyle ben bir yetmişim parmak uçlarında değdim. Durduğunuz zaman böyle bir taşımada vesairede, e, korkutuyor gibi. Ama yürüdüğü zaman o ağırlık size yola oturarak bir stabilite sağlıyor. O noktada artı olarak geri dönüyor.
Biraz motosiklet yukarıda. Yani yandan kuvvetli darbeli bir rüzgar sizi salladığında motora ve gidona hakim olmanız önemli. iki yüz on üç kiloluk ıslak ağırlığı yürüdüğünde kesinlikle size vermiyor onu. Motorun başında dediğim gibi bu sefer de yola oturduğunuz için bir alet olarak size yansıyor. Zaten yolda gördükleri zaman dikiz aynasında falan böyle eyvah bir motor geliyor, geçmeyelim onun şeridine diyorlar. Sağlamlığı bilinen bir blok. İşte Vulcan S'te olsun, Z altı yüz ellide olsun, birçok bloğunda kullandığı bloğu kullanmış Kawasaki. Yani sürprize kaçmamış. Yıllardır süregelen, varsa dahi yapa yapa problemleri yok edilen bir blok bize şu anda eşlik ediyor.
Şimdi altmış yedi beygir vesaire dedik. Ancak şimdi ehliyet kısmında A ikiye uyumlu hale getirme imkanı da oluyormuş arkadaşlar. E, serviste yazılımıyla beraber kırk beş beygire sabitlenip, e, güncel kur yanlış bilmiyorsam iki yüz euro demişlerdi yanlış bilmiyorsam. A ikiye de uyumlu hale getirilerek kullanım imkanı sunması bir artı olarak bence hanesine yazılmalı. altı vitesli bir şanzıman var. E, vitesin her devrinde arkadaşlar güç çok güzel bir şekilde geliyor. Akıcı bir şekilde geliyor.
Eko tarzı bir uyarı var bu arada. Şu solda vitesin aşağısında görüyor musunuz bilmiyorum. Çok devirli kullanmayıp sakin giderseniz tamam diyor. Ben Şu an iyiyim. Çok da fazla yakmıyorum. Bak mesela düşeyim. Kaç bin devirde devreye giriyor. altı bin devirin altında görüyor musunuz? Benzin ışığının ee, solunda. Onu açtığımda kayboldu. Kullanıcısını çok memnun eder bir motor ya. Çok güzel. Yani artık Japon'un bir numarasından bahsediyoruz. Benim için herkese göre değişir. Mesela bunun abisi olan binlik de garip bir şekilde kıymetinin bilindiğini düşünmüyorum. Büyük C C alındığı zaman ya da alınacağı zaman işte e, geçenlerde bir abimizle konuşuyorum. Çağrı diyor hani fikir alışverişi. Multi G S arasında kaldım falan. Yani herkes bir Multi G S, büyük C C'nin P C X'i oldu gibiler. Kimse V-Strom işte veya ne bileyim Versys bin gibi makineleri aa evet dedi, hiç aklıma gelmedi mesela. Orada şaşırdım. Nasıl dedim, Kawasaki bir insanın aklına nasıl gelmez abi dedim. Bizim ülkemizde garip bir şekilde kıymeti bilinmiyor. Alt devirleri gene topluyor da yürüyor. Yani o kadar da hani dedik ya V-Strom alt devirlerde yürüyor falan. E bu da yani alıyor gidiyor. Hadi gidelim diyor yani. Vites geçişleri dediğim gibi soft, kemikli değil. Sadece büyük C C'nin o ilk biri atarken ki o tak tuk şey var. Bir de var o da. O da büyük C C'lerde olur. Onun dışında aralardaki geçiş böyle kaymak gibi. Quick shifter mesela olsa evet isterdik. Sadece Kawasaki onu binliğine koymuş. Bunda yok. Gayet akışkan bir şekilde kullanılabiliyor. Yani öyle yürütürken eyvah bu ağırlık, aman ne yaptım ne ettim. Öndeki çift diskler de yer yer bastığımda güzel koyuyor freni. Mesela bu şehir içine de her ne kadar biraz ağır kaçsa da kullansanız yormaz. Ağırlık dengesi çok iyi ayarlanmış. Böyle çok aman aman yukarıda oturuyorsunuz ama motorun ağırlığı yukarıda değil. Üstüne değil içine oturuyor gibisiniz. Açtığın zaman hemen T C S arkada hop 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 tuttum seni diyor. İşte bu yüzden iki de açık kalsın diyorum. Bunun bir de yağmuru, çamuru, ıslak zemini, mıcırı var. Dunloplar bir de biraz sert diyoruz. Allah korusun bu iki yüz küsür kilo. Ya bırakın motor gidiyorsa gitsin. Olan size olur.
İki kademeli T C S'si var. Şimdi T C S'yi açmanızı öneririm. Yani bir tanesi çok tutan, bir tanesi de böyle azıcık arkayı gezdireyim, oynayayım diyenler için. Ben, e, buralara ilk defa çıkacak olanlar için arkadaşlar T C S'nin, e, sıkı modda olmasını tavsiye ederim. Sonuçta neredeyse çeyrek tonluk bir makineden bahsediyoruz. E, altmış yedi beygiri de, e, önemsemeliyiz bence. Öyle çok da ya ben bunu sürerim ya hissine kapılmayın. Kawasaki'dir bu. altmış yetmiş beygirdir. Şakaya gelmez. Günün sonunda Allah korusun cebiniz, onurunuz, sağlığınız, mo-, e, birçok şeyiniz zarar görür, üzülürsünüz. Şimdi tasarımına baktığımız zaman şöyle bir sizlere farını açayım. Agresif, keskin, böyle sert bakışlı, hani atlamaya hazır böyle bir kükrek, e, bir görüntüsü var. E, bunun mesela en yakın rakibini sürüşte size anlatacağım ancak V-Strom'da mesela bunu çok göremiyorsunuz. Tasarım anlamında bence çok iyi bir yerde kalıyor ki ayrıca biliyorsunuz o, e, Kawasaki'nin şu yeşili arkadaşlar, şu siyahtaki simi görüyor musunuz? Bakın. Yani her detayıyla beraber birleşim yerleri, kaynak yerleri, hiç oradan buradan sarkan bir kablosu vesairesi yok. İnanılmaz güzel bir işçilikle, e, gelen bir makineden söz ediyoruz. Tasarım kısmında ön cam var. Ön camı size sürüşte göstereceğim. Ön cam, e, aşağı yukarı oynuyor ancak şurada bir tuşu var. Tuşa bastığınız zaman bunu aşağı yukarı yapabiliyorsunuz. Bunu sürüş esnasında, e, elektrikli bir ön camı yok veya, e, mandallı bir sistem değil. Durarak yapmanız gerekiyor. E, bunu not olarak düşmüş olayım.
Bunun en yakın rakibi V-Strom altı yüz elli. Bununla onun arasındaki fark nedir? Başta tabii ki ee, V-Strom'un V motor olması itibariyle onun alt devirlerinin altıya bile atsan otuz kırkta aksırıp tıksırmadan gidiyor. Bu sıralı çift silindir ise daha çok üst devirlerde, performansı kullanımlarda çok tat veriyor. Temelde ikisinin de yakıtı, konforu vesairesi aynı olmakla beraber bunun en yakın rakibi V-Strom olduğu için V-Strom diyorum arkadaşlar. Her ne kadar aynı klasman, aynı segment olmasa da işte N C yedi yüz elli olabilir. Sadece C C bazlı söylüyorum bunu. İşte Tracer yedi alırım bunu alacağıma, o daha ucuz diyenler olabilir, doğru. O daha uygun fiyatlı mı? Evet. Daha hafif mi? Evet. İkinci eli daha mı hızlı? Evet. Ama mesela Tracer biraz kara düzen. Mesela ön cam şu an yukarıda mesela, deflektöre rağmen ancak kurtarıyor. Bu ön camın mesela daha öndeki tuşa basmadan en azından mandallı açılmasını beklerdim. Oturuşu çok doğal, yani dik oturuyorum. Kollarımla böyle çok öne eğilmiyorum. Kollarımı çok açmıyorum. Sele çok rahat. Sadece benzin bittiğinde durursun demişlerdi. Evet, sele hakikaten Rahat yani.
Göstergeye geldiğimizde dört nokta üç inçlik çok okunaklı, kaliteli, akıcı bir, e, göstergemiz var arkadaşlar. Burada Bluetooth'la telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz vesaire. Ve birçok şeyinizi bu kütükten kontrol etmek kaydıyla aynı zamanda buradan da yapabiliyorsunuz. E, hemen bakalım. Total, batarya, akü, işte anlık yakıtınız, bilmem neyiniz, averajınız, range'iniz. Buradan tripler arası trip A, trip B, odometre, motor sıcaklığı, saat, her şeyi bakın K R T C Kawasaki'nin, e, çekiş kontrol sistemi ikideymiş şu anda. İki kademeli var demiştik ya. Bütün bilgileri derli toplu görebileceğiniz güncel, güzel bir, e, göstergesi var. Yine buralarda motora aksesuar yapmak isterseniz cuvaları hazır. Bunları işte U S B'dir vesairedir takacaksınız. E, deldim, biçtim, kestim yapmayın diye hazırlamışlar. E, elcik kalitesi vesairesi artık yani Kawasaki arkadaşlar Japon'un, e, benim için bir numarasıdır. Ayarlı fren manetlerimiz vesairemiz, e, çok güzel bir şekilde geliyor. Her yerinden kalite akıyor arkadaşlar kendi sınıfı içerisinde. Şimdi seksen dört santimlik sele yüksekliği vardı. Sele rahatlığından bahsedeyim. Sürüşte de yine bunların üstünden geçeceğim ancak selesi rahat. Yani tur motoru olduğu için şöyle bakıyorsunuz. İşlemesi, kalitesi, süngeri ya da dolgusu diyelim her neyse onun adına. Çok kaliteli. Ee, yani gayet dolu dolu. Buna artçınızı da aldığınız zaman, e, gayet rahat ve konforlu bir yolculuk yapacağınızı size garanti edebilirim. Aşağı kısımda neler var? Üstü, farı bilmem neyi anlattık. Artık bizi yerle temas ettiren kısma gelelim ve sürüşe geçelim. Şöyle geleyim. Frenler arkadaşlar. Önde üç yüz milimetrelik, e, çift papatya diskimiz var. E, bunları hemen bakalım. Yine Nissin kaliperlerimiz ısırıyor ki frenlerini çok beğendim. E, arkada ise iki yüz elli milimetrelik tek diskimiz var. Lastiklerimiz Dunlop markayla geliyor. on yediye on yedi. Ee, insanlar sert olmasından yakınıyor Dunlop'un ama ben açıkçası sürüşte bir sıkıntı yaşamadım. Tabii ki de biraz sert hamurlu olabilir ama öyle kaldır at bunu yenisini al denecek de bir lastik olmadığını söyleyebilirim.
Lastikler nispeten soğuk. Öyle Dunlop'ların hani insanlar o alır almaz git değiştir eyvah bir şeyini ben görmedim. Sert hamurlu ve iyi lastik. Tamam, sert hamurlu kısmına katılıyorum ama kötü bir lastik değil. Böyle tur motorlarında da lastiğiniz çabuk bitmez. O açıdan avantaj. Arkadaş hangi şeride geçsem orası tıkanıyor be. Hayattaki şansım. Titreşim neredeyse neredeyse hiç hiç yok.
Bununla öyle sanıyorum ki bir tura çıktınız Türkiye'yi falan. yüz otuz yüz kırk güzel güzel yolunuzu yaparsınız. Ne motor yorulur, ne yakar. He, bu arada yakıt kısmını sordum. Ben de de devirle <laughs> kullanıyorum. E, beşten aşağı düşmüyor. Ancak mesela benim gibi böyle biraz sakin kullanmaya meyilli biriyseniz beş litrenin altına rahatlıkla düşürürsünüz ki yirmi bir litre depoyla dört yüz kilometreye varan bir menzil ifade eder. Bu da tur motoru dediğimiz noktada e, yeterli yani, benzinlikten benzinliğe selesi rahat. Anca benzinin bittiğinde durursun abi. Bu arkamdaki ne yapıyor ya? Hop hemşerim.
Amortisörlere geldiğimizde önde yine şuradan size göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Yazı ne kadar okunuyor? Showa'nın kırk bir milimetrelik ters maşa amortisörleri bizi karşılıyor arkadaşlar. Yine arka tarafta da şöyle ayar imkanı olan çok kolay bir yerde ayarı var. Ee, güzel, ortada kuvvetli bir amortisörümüz var. Buradan ayarımızı hatta motorun üstündeyken de yapabileceğimiz bir imkan bize sunmuşlar. Ben açıkçası e, birçok şeyle beraber bunu da beğendiğimi söylemeliyim.
Bak frene basmadan geçiyorum. Ne dalma ne yığılma yapıyor. Şovalar aşağıda işini e bir zahmet yapsın yani. Kapanma aralığı öyle az da değil ama böyle yığılıp da hadi ben gittim aşağı doğru kapandığımda demiyor. Arkadaşlar Versys altı yüz elli videomuzda kaybolduk. Bilginiz olsun. <laughs> Bir yandan navigasyonu dinlediğim için sol sol devam edin dedi.
Ya bunu bir e, müthiş inceleme olarak değil de sizler için Enkal Motosiklet'in, Enver abinin normalde teste açılmayan bir motorun e, zaten YouTube'da çok fazla videosu yok. Bir de benden dinlemiş olmanız için çektiğim bir video arkadaşlar. Böyle bu günlerce bende kalmadı. Gecesini, gündüzünü, yağmurunu, uzun yolunu öyle müthiş test etme şansım yok. Dolayısıyla sizlere burada hissettiğim kadarını anlatabiliyorum. Ya o aklımı çeliyorsun. Satacağım Forza'yı, alacağım. Zaten uzun zamandır bir acabam var. Yapma bunu, yapma bunu. Aklım çelinmeden geri götürmeliyim. Yoksa buradan notere geçip <laughs> bir sonraki videom. Arkadaşlar yeni motorum olarak çekmek istemiyorum. Bütçem ona müsait değil. Hayır. Sizler için şöyle bir otoyola girelim. Rotayı da yeniden oluşturdu. Oluştursun. Bu motorun gidebildiği hızları görmek istiyorum açıkçası ya. Ya bu motor bu yolun motoru ya. Yok abi, hep trafiğe denk geliyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani sizler için bayağı bir deneme yaptım. Oraya girdim, buraya girdim ama üzgünüm arkadaşlar. Tamam, zaten bu da e, top speed motoru değil. Ama verdiği his daha dördüncü, beşinci viteslerde bile yüzün üstüne zorlanmadan çeyrek gazla çıkabilen bir motor için şunu diyebilirim. altmış yedi beygirlik bir motor. Bunu hissettiriyor. Ee, bunun güvenli, yormadan, bağırmadan, yakmadan etrafı da izleyebilerek gidebileceğiniz güzel hızı yüz otuzlar, yüz kırklar. Ee, öyle sanıyorum ki iki yüzleri görmese bile yolunu bulduğu zaman zorlar. İşte böyle kapanırsınız, bilmem ne yaparsınız. Onu da görür mü? Evet görür. Bunu veriyor size. Gösteremediğim için üzgünüm. Videoda şahitsiniz yani, denedim yapabilmek için ama olmayınca da olmuyor. Emanet motorla çok da zorlamamak lazım bazen. Emaneti sağ salim alalım, yerine götürelim. Buraya kadar benimle geldiyseniz Kawasaki Versys altı yüz elliyi Sınırlı şartlar ve zaman altında dahi olsa inceleme videomuzda buralarda hala berabersek videoda kaldınız demektir. O zaman ben de beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum. Bunu şey gibi düşünün. Bir yemek yapıp yedikten sonra eline sağlık denmesi beklenir ya. Buraya kadar geldiyseniz e, onu rica edebileceğimi düşünüyorum. Zaten siz gereğini yaparsınız. Ben birazdan videoyu kapatacağım. Ee, dediğim gibi şartlar bu oldu. Çok paralı yolda olsa imkan olmadı yani açıkçası. Trafiğin yoğun olduğu bir saate bir güne denk geldik. Olsun. Gebze'lerdeyiz artık. Kapatıyoruz videoyu. Evet, ben Motosiklet Vizyonu'ndan Çağrı Can. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünkü konuğumuz Japonların ağ babası Kawasaki Versys altı yüz elli yedi Versys ailesinin küçüğüyle beraberdik. Binliğini de imkan olursa aramızda kalsın. Enver abi verirse <laughs> ee, bakarız, gene çekeriz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Ben videoyu kapattıktan sonra güzel bir sürüş yapacağım yine. Keyfini çıkara çıkara. Birazcık da kaybolduk beraberce, olsun diyorum ve videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kaskınızı, ekipmanınızı takın. Bakın yaz geliyor. Böyle güzel güzel turlara çıkacağız. Dikkat edin kendinize. Uzun kilometreler boyunca önümüzde en az üç dört ay var arkadaşlar. Bol bol yol yapalım. Öyle kasktan kaçınmayalım. Her şeyimizi tam takalım diyorum. Ve ben kaçıyorum. Haydi görüşürüz.